Ne yapıyorsun lan? <laughs> Böyle yakalarım işte. Ya ya Allah aşkına. Maşallah sana Ceylo. Bak benim hamarat yengeme bakın.
Döktürüverdi gari benim eltim.
Vallahi baksanıza ya, maşallah maşallah. Waffle partisi var.
Tabii. Ben yapayım.
He.
Ceylo de.
Değil mi? Arjo yaptı. Ceylo yapmadı. Allah'tan iş başındasın ha Ceylo, yoksa diyecekti ben yapmışım.
Ceylo ne yaptın sen? Kıza gördü senin geldiğini, hemen benim elimden aldı dedi. Böyle yaptı.
Değil mi? Öyle dedi. Ah Ceylo.
Diana, bunu bir çevirsene.
<laughs>
Tüh.
Kız yakacak şimdi, waffle'ı yakacak. Aa Ceylo yazık yazık.
Daha olmamış. Aa, gördün ne yaptı?
Hep ben öğrettim ha.
Ya var ya siz bir tanesiniz. Yani o değil Ceylan, sen bir tanesin ha. Sen bir tanesin. Canım Arjun benim. Hı. Tipe bak. Ene sen mi yaptın?
Sen benim yanımda kalıyorsun, farkındasın değil mi? Üst kattayız biz.
Vallahi gece kim vurduya gideceğim. <laughs>
Allah seni kurtarsın benim elimden.
O kadar uğraşmış günah o yüzden. Yoksa hayır. Ay Ceylo da duyuyor. Ya ben gidiyorum be. Gene aranızda kaldım.
Hadi. Naş.
Öf.